Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şuradaki çıkıntılık şöyleydi, bende biraz daha düşüktü de. Bugünkü videomuzda bunu indirebildiğimiz kadar indireceğiz. Direksiyonun orta konsolu söktükten sonra görüşürüz. Evet, orta konsolu söktük şu an. Şurada bir yaylı sistem var. Görüyorsunuz. Bu da şuradaki demire bağlı. Ona göre bunu ileri itiyorsunuz. Sonrasında bunu şuralarında tırnakları falan öyle. Genelde bazıları çıkmış oluyor zaten. Bir tane şurada yıldız. Buralarda var. Benimki bunlar hep çıkmış. Bunlar yapacağız. Kornada falan sıkıntı olanlar varsa, çok iyice bastırıyorlarsa şurayı az bir şey, yani şunu az bir şey içe doğru yamabilirsiniz, çok değil. Aynı şekilde şuraları da temizliğini falan da yapıp böyle takacağız. Evet, bir püf noktası daha. Özellikle buralar kornadan geçtiği için buraları iyice temizlemeniz gerekiyor. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Mesela ben burayı şimdi temizledim. Şurayı da aynı şekilde temizleyeceğiz. Bakır zaten. Direksiyonda kornaya çok sert basmanıza da gerek yok. Şuradaki mesafeyi kısaltmamız da lazım. Az bir şey şu pabucu. Şu pabucu az bir şey içeri basacağız. Olabildiğince mesafeyi kısaltacağız. Çok da kısaltmayın. Dönerken falan dilit kornaya basarsınız yoksa. Evet, şu an işlemlerimiz bitmiş durumda. Montajını falan ne yaptık. Temizledik. Yalnız şuraları temizleyip takın arkadaşlar. Yani yaptığınız işçilik sağlam olsun. İlerleyen günlerde şu bakırlara falan toz toplandığında yine temassızlık falan ne yapmasın. Bilginiz olsun. Bundan sonra inşallah taktığımızda şurası bu görüntü aldı. Dümdüz. Şöyle göstereyim. Dümdüz olacak. Bir de tam takmadan önce aklıma şey geldi. Şunlardan çıkmıştı ben söktüğümde. Takım çantasında şu şekilde küçük pullar. Ben biraz bıçakla etrafını yonttum şuradan. Yani şöyle küçülttüm biraz. Hafif kenarına falan ne değiyordu. Bıçakla yonttum. Şunu oraya takacağım tekrar çıkmaması için. Şu an sert ama yine de bir defa çıkan bir defa daha çıkar yapmışken sağlam bir şey yapalım. Evet, şimdi Şu şekilde duruş oluyor diye mesela. Şu şekilde dışarı çıkmış. Onun yani şimdi taktım, kontrol ettim, tekrardan söktüm. Şu tırnak şu şuraya, şu ortadaki yer var ya, burayı mesela şöyle hafif bel vermiş zaten, birazcık belli oluyor. Bunu biraz içeri alacağız. Yani içeri ala ala al, tak çıkar tak çıkar. Çok fazla abartırsak zarar olur. Düzleyeceğiz ona göre. Asıl bu göbeğin altının dışarı çıkmasının ve bunun böyle sağlam şekilde durmasının tek sebebi şu. Onu da o yüzden şuradan azıcık düzleyip düzleyip takacağız. Evet arkadaşlar. Son olarak direksiyonumuz bu şekilde. Alabildiğince en aza indirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.